Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Ee, çok şükür geldim. Daha masalarımı tabii dışarı atacağım. Çay verdim. Ee, esnaf. Esnafım bekliyordu. Arada hatta neredesin diye ben akşam eve çıkana kadar zaten dokuza gelmişti. Hatta dokuzu da geçiyordu. Ama öyle yine işte bakalım bugünkü yardımcım Özgür olacak. Saat dokuza gelecek, kahvaltı yapıp hemen işe koyulacak. Annemi de bugün köye çıkarasımız var. Bakalım nasip kısmet. Onu da bir mezar üstüne götüresim var. Babamın oraya gitmeyi çok istiyordu. Bakalım nasipti giderse. Şimdi diyor ki yalnız bayağı da yol var ama diyor olmadı Necla ablanın oraya kadar gideriz diyor. İki çay içer geri döneriz diyor. Tamam dedim ama tabii burayı abimin bacağı çok şey. Çok fazlasıyla ağrıyordu. Ne oldu bu şu an bilmiyorum. Ee, tabii Cihan abi var. Allah razı olsun. O bana dedi ki yaparım. İki saat ben size yardımcı olurum. Siz iki saat gidin, size izin. İnşallah hayırlısıyla gider geliriz ya Rabbim. Öyle işte arkadaşlar. Bugünü de böyle geçelim. Aa, bu arada Emel Sayın'dan can istemiş. Emel Sayın'dan şarkı. Ee, şimdi şöyle anlatayım. Zaten biliyorsunuz benim asıl şeyim sanat müziği, halk müziği. En çok da sanat müziği. Tabii telif hakkından korktuğum için biliyorsunuz okuyamıyordum. Bugün deneyeceğim ama en azından sadece iki üç şarkı atarak tabii yazarını, sözünü kimi söylüyor onu yazarak atacağım. Bakalım telif hakkı isteniyor mu? İstenmezse zaten ben çok mutlu olurum, emin ol. Ben çok seviyorum çünkü sanat müziğini, Emel Sayın, Zeki Müren, bunlara bayılıyorum ben. Bakalım deneyeceğim senin için. Yoksa yani şey için değil, e, bana küsme sakın. Yok e, okumamak için değildi yani, bu naz da değil. Bu sadece e, telif hakkından çekindiğim için öyle anlatayım. Çünkü çok telif hakkı yedim. Mecburen e, ara vermiştim. Ama şimdi bir yol bulduk. Selse'nin sayesinde. Selse işte açıklama kısmına yazmamı istemişti. Yaptığımda birkaç parçayı kurtardık. Telif hakkı yemedi. Ama bundan sonra da bakalım sanat müziğine de aynısı olur mu deneyeceğim. Senin için deneyeceğim gerçekten. Bu belki gündüz yapabilirsem gündüz, belki de akşam. Nasip kısmet senin için yollayacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben şu işlerimi bir halledeyim tekrar. Videoma köye falan çıkarsak da zaten çekeceğim. Devam edeceğim. Evet, bugün çok şanslıyım ben. Özgür çalıştığı için, bugün bana yardım ettiği için, hatta dur gelirken gizlice çekeceğim. Şimdi diyor ki çalıştırıyorsun beni değil mi? Bir de çekim mi alıyorsun bana diyor. Ama ne yapayım? Hayat müşterek yani. Bugün işi yok, şükürler olsun, geldi yardım ediyor. Benim için çok iyi oldu. Yorgunluğumu aldı. Bayağı bir dinlenebildim arkadaşlar. Gerçekten oturdum yani. Allah razı olsun da beni kırmadı. Bayağı bir çalıştı. Hala da çalışıyor. Saat sekizde geçerken geldi. dokuzda demiştim. Daha erken geldi. Saat şu anda olmuş on iki. Ve anne bir de annem vazgeçti tabii ki. Köye gitmek istemiyor da kızına gidecek. Evet. Tepsisini aldı geliyor, ne yapsın. Toparlıyor bir gayret. Sevilcan'ım geldi. Sevilcan, siz nereden tanışıyorsunuz?
Biz aynı apartmandayız.
Aa, hangi bu Teheran yüzündekinde?
Şey arkadaşlar.
Evet kızıcık. Bebeğim siz oturun istediğiniz yere. Oradan sandalye alabilirsiniz. Bak masa da var, oradan yine buraya getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bitirdim. Çok şükür. İyi ki de Özgür vardı yine bugün saat beş buçuğa kadar falan yine yanımdaydı. Abim çünkü ayaklar iptal oldu. Hep ayağını uzatmak zorundaydı. Hatta dedim ki evde kaldı, canı sıkılırmış. Evde kalmak da istemedi ama çok kötüydü. Biz de kızlarla oturduk. Sercan'ım da yanımda zaten biliyorsunuz. Ee, onunla beraber dedim yine videomuzu yapalım. Aa, bu arada çok mutluyum. Tripodumu da ısmarladım. Arkadaşlar tripodum gelecek. Allah izin verirse pazartesi salı. En azından şurada bir yere koyduğumuzda daha rahat konuşuruz. Ee, sohbetimizi daha rahat ederiz diye düşünüyorum. Evet Sercan'ım. Sercan'ımla beraber böyle biz teyze yeğen her zamanki gibi kimse kalmayınca oturuyoruz. Aa diyoruz ki canlı yayın da açarız teyze diyor. Allah razı olsun. Sen diyor tripodunu al da diyor. Dedim ısmarladım, inşallah güzel gelecek Allah izin verirse. Bir tane aldık, sağlam çıkmadı.
Gelir gelir.
<laughs> İyi Sercan'ım. Sonra,
Aynen, ben işte bugün çalıştım.
sonra bana kızıyorlar konuşturmuyorsun çocuğu diye.
İş güç. Ay, <laughs> yok yok. Konuşuyoruz ya. Yani çok ışık vurdu orada.
Niye öyle oldu?
Şöyle şey yapayım da.
Bak şunu sesini kısayım. Öyle işte arkadaşlar. Yani konuşturuyorum ben aslında yakışıklımızı. Bir şey demiyorum. Anlatınca anlatıyor zaten, kendi söylüyor.
Aynen öyle ya.
Bu akşam spora gitmedi.
Yok şeyde cumartesi pazar şey verdim. Dinlenme verdim kendime.
Sürekli sürekli bir yere kadar.
Hı, tabii.
Adam vücudu yani.
Ya zaten çarşamba, perşembe, cuma full gittik. Cumartesi pazar dinlenelim dedik. Pazartesi, çarşamba, cuma yine giderim.
Allah izin verirse çocuğum. Spor iyidir. İyidir kesinlikle.
Aynen. Spor sağlık.
Aynen. Halim olsa ben de o sağlığa uyacağım. Bundan sonra uyuyacağım inşallah da. Ee, zaten bir kişi eksildi benim kadrodan. Şimdi ben de eksilirsem buraya kim bakacak? Onu düşünmek zorundayım. Ha yarını Allah izin verirse bakalım. Orada gidesimiz var kızlarla. Arkadaşlar gitti kalmaya. Orada arkadaşımız var. Bayağıdır görmedik onu. Ordu'ya gittiğimde e, Görüşememiştik. Şimdi hep beraber kızlarla oturacağız beraber. Bakalım bir aksilik olmazsa dedim.
Evet. Ben yarın
Sen dinlenesin.
tekim ben evde, evde olurum zaten.
He çocuğum, enişten de şeyde fındıkla bu, bu hafta son, son ilgileneyim dedi. Çünkü soğumaya falan gidecekmiş herhalde. Onu da halledeyim de dedi. Daha da gitmem dedi. Bir şey diyemem tabii, fındığı da alacak, yapacak. Ne yapsın?
Aynen, o da artık şu fındığın sonu da gelsin de yani.
Onun şey olarak e, fındık.
Onu elde de tutamıyoruz.
Ben tutayım istersen bebeğim. İşte diyorum ya, tripodsuz bu haldeyiz arkadaşlar. Kusura bakmayın, tripodsuzluk beni yedi. Gerçekten yedi. Ha bu arada e, artık siz benden gına geldi size de, yani haklısınız. Bana nasıl geldiyse e, ev bul bakalım, bir tane daha bakacağım bu akşam. Yetiştirebilirsem bu videoya ekleyeceğim. Geceli eve yakın, bana çok yakın olduğu için sobalı. Ona da takılmayacağım, olmadıysa yapacak. Ne yapalım, evin dıştan görünüşü iyi. Dış cephe yapmışlardı. Gayet güzel görünüyor. Ama içi tabii çok eskiymiş. O bir şeyler yapacağız. Yakın olsun istediğimiz için. Olacak bir şey yok. Böyle bir şey yapacağız.
Yakın yani ya. Şeyde kumya ya.
Sercan'la diyorum beraber gider bakarız diyorum. Artık gece de ararsa ararım da Sercan benimle gelir.
Ne zaman, bugün mü?
Bu akşam.
Hı.
Bu akşam şey yapacaklar da eve gittiğimizde ararlarsa yine gelirsin iki dakika. Ha fırının karşısı zaten.
Hı hı.
Çok yakın. Bizim fırın var. Bilen bilir Kunyalı fırını. Orasının yakını. E, çocuğum elin yoruldu bazı ben tutayım birazdan.
Hı hı.
E, bakacağız içerisine. Üç oda bir mutfak. Üst katta zaten arkadaşımın kardeşi oturuyor. Dedim altlı üstü otururuz inşallah. Nasip bizde nasıl olursa. E, zaten balkonları falan çok güzel. Balkonun falan görüntüsü gayet güzel. Şu görüntüyü kaybetmeye çalışıyorum. Gitmiyor. Olsun. Boş verdim.
O şeyde ekranda gözükmez. O sabit diyor herhalde ya.
Doğrudur. Ee, bakacağız işte, içerisini kontrol edeceğiz. Artık şansımıza neyse, fiyat uygun demişti. İnşallah ben yanlış anlamadım. Doğalgazsız ev iki küsür demedi herhalde. bir üç yüz demişti bana.
Hmm.
Ee, sahibi de İstanbul'daymış. Dedik ki soba e, olmadı. Bize de köyden diyor güzene gibi sobam var diyor. Altında ekmeğimizi yaparız. Üstünde diyor şey yaparız. Zaten diyor bir akşam gideceksin eve. Şu anlık idare edelim diyor. Bulana kadar artık elimizden gelen bu. Bir şeyler yapacağız yani. Şansımız bir türlü gülmedi evden yana, görüyorsunuz. Ben bunu hiç unutmam diyorum. Bu benim için bir özel oldu. Hayatımda ben bu kadar aradığımı bilmiyorum. Çünkü ev aramadığım için belki de. Kiracı olmayınca insan herhalde bilemiyorsun. Artık.
Ya ama bu bu sene biraz şey oldu ya.
İlkinde de aramıştık ama bulmuştuk.
Normalde bu kadar şey değildi.
Böyle değildi tabii. on yıl önce böyle miydi ki durum yani? Böyle bir şey yoktu.
Tabii canım.
Anında bulmuştum evi. Bulancaklarda daha kolaydı. Bizim Giresun'da hani bir de istediğiniz mevki istiyorsanız burası olsun. Hani iş yerime yakın olsun istedim. Anneme yakın olsun istedim. Onun yüzü gülsün. Çünkü diyorum ya, benim gideceğimi hissetmek bile ona yetiyor. Ben sanki onu bırakacağım diyorum ya, sekiz buçuk dokuzda zaten eve çıkıyorum.
Ben gidince diyorum bir yatmaya gidiyorum anne. Daha nereye gideyim, ben zaten yanındayım. Olsun diye. Olsun. Çok mutlu oldu şimdi. Orayı inşallah tutarsın diye bekliyor şimdi beni. <laughs> Ne yapsın?
O da seni uzağa göndermek istemiyor.
O da, o da ana yüreği yani. Yavrum o kırlent alabilir miyim? Ana yüreği ne yapabilir ki yani? Ben onu anlıyorum. Çünkü bak ben kızım şu anda babasında, ben ne kadar üzülüyorum. Hani tamam ona da gidecek, gelecek ama e, çocuğumu iki gün görmemek bile bana yetiyor yani. Anne yüreği hiçbir şeye benzemiyor. Çocuğumla konuşuyoruz. Yarın inşallah getirecekler tabii ki. Çocuk okula gidecek.
Ya tabii okul başlayacak ya.
Okula gideceği için e, bir de sabahçı, pazartesi yetiştiremezler. Ancak gelecek üstünü başını. Daha biz tabii aldığım eşofmanını denemedik hiç üstüne. Hiç denemedik. Olmazsa değiştirmem gerekiyordu. Yarın bir gelsin bir deneme yaparım. Hemen giderim akşamdan veya sabah koşarak gider. iki dakika değiştiririm. Büyük aldım ama
Olsun ya. Küçük olmasın da büyük yine çok şey olur ya, ya.
boyu var. Nazar değmesin.
Yaptırılır şey olur.
Nazar değmesin, boyu var. Sabah işte diyorum ya, enişten saat sekize geldi, Allah razı olsun. Bu ses nereden geliyor? Nereden geliyor?
Böcek herhalde.
İçeride mi? Allah Allah, hayret ettim. Bir ses geliyor arkadaşlar. Böyle bir tuhafız, ikimiz de bakıyoruz.
Aa,
Nereden geliyor acaba? Bir tuhaf oldum şahsen. Bakıyorum bakıyorum. Şey gibi içeride bir şey kalmış olabilir mi? Kalamaz. Ama bu şey guhuk sesi gibi. Allah'ım sen koru ya Rabbi. Allah başını yesin. <laughs> Bu bizimkiler hep derdi ki başını, başını bacağını yesin derler. Böyle şeylerde.
guguk sesi dediğin ne?
Guguk ne bileyim aynı o ses gibi öttü. Değişik yani.
Sanki böyle böcek sesi bu şey öten öten böcekler var ya.
Ama bu böyle bir böcekten fazla. Fazla öttü yani, şok oldum. Nerede acaba? İçeri mi girdi ben fark etmedim. <laughs> Kedilerim zaten kapının önünden ayrılmıyorlar. Benden fırsatı buldukça içerideler. Ondan sonra anaları da bugün çıka gelmiş. Kayboldu anaları. Çocukları büyüttü.
Aklı başına mı gelmiş?
Aklı başına geldi ama büyük ana çocuğunu dövüyordu bugün.
Sarıyı mı?
Oğlunu.
Aa.
<laughs> Dedim ki anne herhalde tanımadı yani yavrusunu. Gezdi gezdi geldi, sonra geliyor çocuğunu dövüyor. Sen ne yapıyorsun dedim. Sen nereden geliyorsun bakayım hanımefendi dedim. Geliyorsun geziyorsun geziyorsun.
Kocaya kaçmış.
<laughs> Kocaya kaçıyorsun sonra da getirin yavruları kapımın önüne koyuyorsun dedim.
<laughs>
Bu da güzel. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Getiriyorsun bırakıyorsun bir daha gidiyorsun. Sürekli maşallah var yani. Sizin ana bir kedisi annen olmadı çocuğu çoluğu. Mecbur kısırlaştırdı. Ne yapsın? Olmayınca ne yapabilir? Bebeğim biraz sen tut.
Bizimki bizimki şey arıyordu ya, koca arıyordu. Beğenmiyordu yani kocaları.
Bu beğenmedi. Gerçekten beğenmedi de sizinki Mia. Kaç tane getirdim.
Hmm.
En sonkini beğenmişti yalnız. Beğendi mi olmuyor.
Yok.
Bir kısırlık vardı zaten. Benim anladığım kadarıyla bir kısırlık vardı onda. Daha da dedik ki zorlamayalım biz bu durumu en güzeli.
Çok bağırıyordu çünkü. Bağırması insan üzülüyor. O ağlıyor. Sanki ağlıyor yani.
Ya tabii şey gibi, bildiğin, bildiğin çocuk gibi ağlıyordu ya.
O da bir can. Bayağı çocuk gibi ağlıyor. Geliyordu kucaklarımıza yatıyordu. Ay o kadar üzüldüm ki ona ben. Ablam desen diyor ki ben akşama da bu ses duymaktan mahvoldum diyor. Yani mahvoldum. Buna bir çözüm bulmak zorundayım dedi. Benimki de maşallah ay geçmiyor. Çocuklarını hemen büyütüyor. Kapıya doğru bir tur atıp geliyor. Sonra da gelip de oğlunu dövüyor. <laughs> Böyle bir şey de görmedim ben. <laughs> Dedim tövbe yarabbim. Senin çocuğun daha küçük diyorum. Niye vuruyorsun <laughs> Allah aşkına? Öyle arkadaşlar, bu akşam şarkı da deneyeceğim inşallah. Bir aksilik olmazsa. E, iki parça atacağım. Altına sanat müziği atacağım için e, es, e, neydi o?
Ben sana istek söyleyeyim.
Serseyi kırmayacağım.
Zara'dan da şey söyle. Sağım yalan, solum yalan var ya.
Aa, o da çok güzel.
Onu söyle.
Onu da denerim. Önce şu sanat müziğini bir deneyeyim.
Hmm.
Yarın da onu denerim.
Sonra onu dene.
Bakayım hangisini. Belki bu akşam ben onu da yaparım. Al, açıklamalar kısmına hepsini yazmam lazım. Ben anladım.
Evet.
Selse sağ olsun. <clears throat> O fikri verdi. Ha, Can da Emel Sayın'dan isteyen de Can'dı arkadaşlar. Can istemişti.
Abi bir an önce şu tripod gelsin.
Bence de gelsin. Bak elimiz çok yoruldu.
Çok <laughs> yoruyor.
Ortada oynuyoruz sanki. Biraz sende biraz bende der gibi. Elim el üstünde. <laughs> Ne yapalım artık? Arkadaşlar bu akşam inşallah şu evi de gösterebilirsem. İçerisini diyorum ya, gece olmazsa çekersem. Saat sekize geçiyor, aramadılar. Bekliyorum. Herhalde fındık işleri uğraş, uğraştıkları için kaçta dönecek? Bana dedi ben seni arayacağım. Sen de de şey yapma. Ben arayayım.
Hmm.
Tamam dedim, bekliyorum. İnşallah birazdan ararsa. Aa, namaz şeyi okunuyor.
Yat okunacak. Onun haberleri.
Yatsı okunacak, evet. Öyle işte, bakalım Allah izin verirse de sabah kendimi kalktığımda iyi hissedersem hem biraz benim için de iyi olacak. Arkadaşım da e, aynı benim durumda. O da yeni nişanlandı. İkinci evliliğini yapacak. En azından biraz fikir alışverişi. İki de bayan arkadaşımız yine var yanımızda. Rahatlayacağız. Biraz böyle Aziz Allah eşanı.
Allah canı.
Beraber iki sohbet derken dinlenmiş bir şekilde herhalde diyorum. Pazartesi günü işime gelirim. İyi olur. Arada değişiklik şart. Gerçekten şart. Bir yere gittiğimiz yok görüyorsunuz. Biz bu ara Özgür'le de dışarı çıkmadık herhalde. Çıktık mı ki?
Yok en, uzun en son en son şey oldu.
Bu hafta çıkamadık herhalde biz. En son bir ben kızlarla Bulancak'a gittim. Biz sizle Hoşa'ya gitmiştik. Oraya e, biz daha biz çıkamadık yok. Bir kere şey, bir saat o da bak ben gününü unutmuşum. Anlaşılan Havara tabii o doğru köyde çok gitti geldi fındık işi yüzünden.
Bir millet bahçesine gittiydiniz.
Bakalım bu hafta inşallah kurutup kaldıracak. Soluma da yapacakmış yarın. Dedim bana fındıkları getireceksin ne de olsa ya soluman da yapardı. <laughs> En azından oradan faydalanalım yani.
Fındıkları iyi toplasın.
Fındıkları mecbur yani. Ne yapacaksın? Para lazım. İyi toplaması gerekiyor. Her yer bir sürü para istiyor. Daha eşyası şunuydu bunuydu. Hiç düşünmedik daha bunun gerisine. Diyorum ya altında altında gözüm yok. Hepsini böyle tam tam her şey de tamam olmayacak zaten. Yapacak. Ne yapalım, yapabileceğimiz kadar olacak.
Şu evi bir tutalım. İçimiz ferahlasın. Gerisi rahatlayacağız.
Aynen, aynen inşallah.
Tuttuğum evi mecbur bıraktım arkadaşlar. Çünkü sonradan o da dedi. Arabayı satması da gerekebilir. Çünkü gidişat bunu gösteriyor. Belki de satacak yani. Satarsa da bu sefer ne olacak? Ben zorda kalacağım. Oradan indi çıktı. E, yokuş biraz. Gideceğimiz yer çok yokuş. Dedim ki bunun dedim kışı da var. Yazını düşünmeyelim. İniş incen aşağı yukarı çıkacaksın. Çocuk var yanımda. Kaya kaya ineriz yani. İki dakikada aşağıdayız. Öyle. Yokuş. Çıkarken de zor. İnerken de zor. Araç olsa kaç dediler? Dolmuşlar yedi buçuk olacak dediler pazartesiye.
Hadi canım zam mı geliyor?
Öyle dediler öyle. Ama ben anlamadım, benzine zam gelmeden nasıl oluyor bu?
Kurtarmaz da demek ki şeyleri.
Kurtarmıyormuş ama biz de bir şey kurtarmıyor ki. Biz ne yapacağız?
Şimdi bakın.
Allah'tan şeyden kurtulduk.
Lastik bakımları şeyleri cartı curtu onların da o araba bakımı falan onların da işleri zor.
Ya evet, bu arada Özgür aradı, evi ne yaptın diye soruyor. Dedim ki daha evi bakmadık, adamdan haber bekliyorum. Ev yakın yine de olsa o da dert etmiyor herhalde. dokuzda da arasa sorun değil. Sen hemen yatmazsın herhalde çocuğum.
Ben mi? Yok yok. Bugün zaten yarın şey pazar ha.
Sen namaz falan zaten. Yarın pazara. Ben de ondan rahatım. Yarın pazar.
Otururum ben biraz gideceğim.
Tabii gezmeyi desek on birde gidecek biz.
Siz kız kıza gideceksiniz.
Aynen aynen. Azıcık kendime geliyorum. Ne yapayım? Bir değişiklik iyidir.
Özgür enişte falan olsaydı gelirdim de.
Aynen, o da yok işte.
Ben şimdi şey gene ne yapayım?
Doğru. Ee, şeyden açılıyor yavrumu.
Yok yok ben kapattım onu.
Tamam, iyi yaptın. Ee, Özgür diyorum ya, bu hafta bu işi halledeyim de dedi.
Hmm.
Ondan sonra daha gitmeyeceğim diyor.
Artık haftaya şey yaparız artık yani.
Haftaya, hafta içi gider. Belli ki bazı söylemez, geceden gider. <laughs> Melek artık e, köy şeyini duymaktan yoruldu diye düşünüyor da.
Ya ama işte hafta içi halletsin de yani hafta sonunda sana ayırsın yani pazar günü.
Aynen aynen. Yok şimdi pazar, haftaya pazara dedim, Allah izin verirse muhakkak kaçarı yok. Ablama gidemiyoruz yarın çünkü. Ablam geldi ya, o ona şey oldu. Dedi ki en azından fındığı kaldırayım. O da haklı, bir şey diyemedim. Çünkü bir fındık derdi onu yedi yani. Beni de burası yedi ev <laughs> meselesi derken. Onu da tabii, onu da çok çok sorun yaşadı. Ona inanıyorum. Artık ondan dinlenmeye ihtiyacı var. Bunu da fark ediyorum. İş yeri yoğun. Benden yana da yoğunlaştı. Bugün de dinlenemedi. Burada uyuyordu bir ara. Sabah çok erken gelmiş. Ben dedim ki erken gelmene ne gerek vardı?
Hmm.
Şöyle dokuza doğru. O geldi, sakinleşti ortalık. Sonradan bir hareketlendi.
Hmm.
Bu gide gele gide gele. <laughs> Çok da çekmedim. Bana kızmasın diye elinde bir tepsi gezdi.
Zor zor dayımın şeyi de işi de işte dayımı da anlar.
Aynı işte gide gele ama ben dayının elimden geldi yormamak için de zaten koşturuyorum. Ona da ya, o da çok gidiyor ama ben şimdi işim olunca mecbur kalıyordu. O da gidiyordu. Dayın işte zor. Ee, Allah razı olsun, çok idare etti ama bundan sonra dedim herkese söylüyorum artık biri lazım.
Hmm.
Biri lazım. Bir şekilde olmadı diyorum yani bir de olsa bu YouTube'dan gelene günlük yüz lira. beş günde gelse bana yeterli. Çünkü daha benim de ayak kaldırmıyor diyorum ya. Bir şekilde dinlenmemiz lazım. Abim en azından ben olmayınca bile kasayla ilgilense, şeyle de dışarıyla da işte o kişi ilgilense, kimi alacaksam. İnşallah o hayırlısı olur ya Rabbim. Ben kimseye şu zamana kadar beni işe aldığına pişman etmedim. Hele de bu çay olayında şunu bunun da. İnşallah onlar, o da beni etmez. Allah'ın izniyle güzel geçinir gideriz burada diye düşünüyorum. İnşallah.
Aynen inşallah inşallah.
Evet. Dua edeceğim bu gece şu tripod, tripod bir an önce gelsin. <laughs> Sen de tut bir tane macık. Biz elden ele veriyoruz bu akşam. Ne yapalım? Telefonu gezdiriyoruz arkadaşlar. Tripodum bir gelsin rahat rahat çekeceğim, emin olun.
Ha.
Ve bak huzur geldi bana birden. Nasıl oldu? Evde bir hata yaptım. O evi kendi kendime kiraladım diye. Bana bana bir böyle bir şey geldi.
Hmm.
Öfke, kendi kendime çok kızdım. Çok kızdım ama artık bunalınca insan ne yaptığını bilemiyor, bunu fark ettim. Şimdi daha anladım. Biraz daha sakin, relax. Relax. Çünkü çok fazla emlakçıydı, şundu buydu. Çok muhatap oldum. Çok aşırı oldu yani.
Evet.
E, kafam gözüm karıştı.
Ya bir de hiç koşturmadığın için böyle tarz şeylerde.
Ben çünkü zaten koşturman çok.
Hmm.
İş yerini gördüm. İş yeri de kalınca ben hep bittim.
Ya ev
Abim de bitince ben hep bittim yani. Dedim ki herkese ben ne yapacağım şimdi?
kira işi zor ya gerçekten.
Allah'tan Özgür geldi, yetişti. Ama pazartesi günü kim yetişecek Allah bilir. Dedim bir şekilde yapacağız. Bu da diyor ki öğlende geleceğim azıcık yine iki yardım ederim diye. O da haklı, bir şey diyemiyor. Bu da iş yerinde yoruluyor ki. Onun işi de kolay iş değil, arkadaşı söylüyor. E, kimse kolay ekmek kazanmıyor yani.
Ya
Mecbur. O da koşturuyor. Bir yere kadar. Ha, yarın da bahçelerde koşturur. Pazartesi günü artık. Maşallah var, yine iyi götürüyor da. Bana hep maşallah diyorum yalnız. Nazar beni götürüyor. Çünkü herkes her gören şu birkaç kişi durdurdu hatta. E, bacım sana bir şey söyleyeceğim dedi. Yani ben sana maşallah çekiyorum dedi. Şu yolu yapanlardan biri söyledi. Bir de şeyde bir kişi daha söyledi, bak unuttum. Bacım dedi yani gerçekten çok gıpta ediyorum. Nazar değmesin de diyorum bak kesinlikle dedi. Dedim düşer kalırsam bir yerlerde. Bu gidiş gelişimle ayağımdan dedim ben iyi değilim. Ben savaşıyorum ama yapacak.
böyle bir çok şey diyor ya.
Işık mı geliyor?
Işık geliyor daha elimde insan böyle havada havada kalacak kalsın böyle.
Neyse zaten şimdi kapatırız bebeğim. Ee, canımsın, seni de yormak istemiyorum. Çocuğum da uğraşıyor iş yerinde, beyin. Beyin çalışıyor.
Bugün bugün çok yoruldum ya.
Kız kediler delirdi.
Kedi
Camdalar ikisi bak sarılmış. <laughs> Allah'ım Allah'ım ya Resulallah'ım.
şeyde şöyle kedileri göstereyim.
Bakın kediye bakın. İkisi de cama kadar çıkmışlar yalnız.
Evet cama vuruyorlar ya.
Cama ben de biri geldi zannediyorum. Onlar orada durunca biri cama vurur.
Ben de
Herhalde içeri mi gelmek istiyor, ne yapayım? <laughs> Hele bugün e, şey kedinin biri içeri kaçmış. İçeriden nasıl çıkardığım belli değil. Bizim evin kapısına içeri giriyor bu sefer. Kapı birinci kat ya. Direkt kapı açıldığında bir tanesi girmişti. Neler çektik.
Hmm.
Öyle işte arkadaşlar. Ee, burada biz size veda edelim. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun Sercan'ım.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Benim çocuğum da çok yorulmuş. Bu belli. Gözlerden belli.
Aynen, eve gideceğim, dinleneceğim şöyle güzel günü.
İyi akşamlar diliyoruz. Çok iyi bakın kendinize. Hepinizi çok öpüyoruz. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum ve iyi tatiller diliyorum.
İyi akşamlar, iyi tatiller herkese.
Pazar günü. Evet, iyi pazarlar sizlere şimdiden.